Çin'de çok zengin bir iş adamı öldüğünde bankadaki bir nokta dokuz milyar dolar eşine kaldı. Eşi de adamın şoförüyle evlendi. Şoför şöyle söyledi. Ben hep patronum için çalıştığımı sanırdım. Şimdi anlıyorum ki meğer o benim için çalışıyormuş. Acı gerçek şu aslında. Daha çok yaşamak, daha zengin olmaktan önemlidir. O halde kimin kim için çalıştığını sorun etmektense güçlü ve sağlıklı bir bedene sahip olmaya çalışmak her şeyden daha önemli. Mesela son model bir cep telefonunun fonksiyonlarının yüzde yetmişini maalesef kullanamıyoruz. Lüks bir arabanın aksesuarlarının yüzde yetmişi gereksiz. Lüks bir villanız ya da malikaneniz olsa bu alanın yüzde yetmişini kullanamazsınız. Gardırop mu? Gardırop için de durum farklı değil. Giysilerinizin yüzde yetmişi bakın dolabınıza yepyeni durur. Yaşam boyunca çabaların ve kazançların yüzde yetmişi başkalarının harcaması içindir. Demek ki biz kendimize ait olan yüzde otuza sahip çıkmalıyız. Ondan tam yarar sağlamalıyız. O halde varlıklı olmasanız da lütfen mutlu olmaya çalışın. Sevdiğiniz insanlar için zaman ayırın.